Zombie Apocalypse.
İki polis var. Ha, sadece iki polis var. Aa yo.
Sahile gideni vuralım.
Ne oluyor lan? Oğlum uzakta birileri de var bak, otoparkın orada. Oo oğlum bir sürü polis var lan. Bunlar ne? Aa bebeler burada.
A P'li var bu otoparkın burada. Dur dur dur.
Buldum buldum. Bebe yukarı çıkıyor bak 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 bak. Bak binanın üstüne çıkıyor bak. Hala bak. <laughs> Çok zevkli lan izlemek. Bak sıkıyor şu an polise. Aha düşürecek mi lan? A P ile mi sıkıyor? Neyle sıkıyor?
A P var, A P var. Polis düştü burada.
Düşürecek sanırım. Düşürecek sanırım.
Dur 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 dur.
Aha.
Sakin kal.
Aa vuruyorlar lan bebeleri. Polisi düşürdüler.
Ercan hiç şey yapma. Dur dur, çatışmanın sonunu bekle. Sonra gidip vuralım.
Ananı sikerim, buradan polis sıkıyor bana. Amına koyayım, üstünden polis sıkıyor. Oo yarış var, yarış var. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Nasıl bir ortam?
<laughs> Ortama bak amına. Yarış var bir de aynı zamanda da.
Sen, sen nasıl bir şey anlatıyorsun ya?
Bir, iki, aha bir tane bebeği sikiyorlar şu an.
Neredesin?
Ben ana yoldayım şu an. Polisler koşuyorlar şu an. Vuracaklar bebeği. Evet. Dört tane polis aynı adama sıkıyor şu anda. Ve bir tanesi düştü. Karşı karşıya kaldı. Karambole girmek üzere şu anda. Karambole girdi. Orada bir tane ceketli bir arkadaş. O da düştü. Polisler üst taraftan saldırıyor. Dört beş tane farklı polis var. Aman tanrım, neler oluyor neler. Neler neler. Polisler polisler kazanıyor.
Doruk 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 gel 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 gel.
En az. Nereye geleyim ya?
Sahile gel, kumsala gel, kumsala gel.
Ben niye geleyim kumsala? Polisler kazandı. dört beş altı tane polis var. <laughs> Hakkı mı lan bu? Sahilde siz ne yapıyorsunuz lan? Oğlum polis var burada, polis. Lan polis koşuyor, şeye koşuyor, otoparka koşuyor. Oğlum düşürdüler bebelerin hepsini düşürdüler ha. Valla götten yedi. Götten yediler illegal herifler. Pislik herifler sizi. Allah kahretsin böyle insanları. Püh! Yazıklar olsun, milletin, devletin polisini vuruyorlar.
Oğlum <laughs> ne yapıyorsun amına kodum?
Görsem orospucu Necmettin gelir aklıma. Çıkarın onu. Teşekkürler komiserim.
Necmettin.
Necmettin vardı orospu çocuğu, sen bir tane, sen bilmezsin. Ama onu da çıkarmasaydın keşke ya.
Çıkar dedin, çıkardın.
Oha şefim, o ne yere sat.
O siktir. Ulan diyorum ben de ne bulan sarkıyordu bir şeyler burada sürekli.
Uras tut kaldır şunu amına koyayım.
Oya komiserim sizsiniz değil mi? Selamünaleyküm.
Neyse.
Olivia, Olivia, Allah aşkına Olivia. Yalvarırım Olivia de.
Utan amına koyduğum utan. Şu haline bak. Allah senin belanı versin.
Allah senin belanı versin. Ben seni boşuna mı yedirip içiriyorum? Allah'ın belası. Niye büyümüyorsun oğlum? Niye büyümüyorsun? Niye büyümüyorsun lan? Bir el aleminkine bak, bir de sen kendi haline bak. Ben bırakıyorum bu işlemleri.
Şefim, müsait olacak mısınız? İki dakikanızı alabilir miyim?
Departmanı terk ettiğini sorabilir miyim şefim?
Soramazsın Uras ama ben sana bir soru soracağım.
Özür dilerim. Özür dilerim. evet.
Sen otuz bire devam ediyor musun?
Tabii ki.
Kestil'e sen?
Tabii ki şefim.
<laughs>
Ya oğlum bu ne? Ne alaka?
Onunla mı?
Yani... <laughs> Şefim bu bir tık ağır olmadı mı ya?
Buyurun şefim sizindir. Öyle olmaz yani. Füze var mı departmanımızda?
Ay iyi şakaydı ama değil mi? Maşallah Da...
Ne şefim. Ulan hani bıçak çekiyordu.
Komiserim beylik şeyini çekmiş herhalde, anlamadık.
Ne kadar oldu büyük annen vefat edeli?
Daha Sabah
Sabah sabah.
Oğlum sabahtan Beri sikişemedim diye bu kadar sinirlendi bu adam.
bugün. Ya o da çok sinirli, ne yapsın komiserim?
O da üzgün, o da üzgün, onu da anlıyoruz.
Adam pompalı çekti amına koyayım.
Çok çok sinirli komiserim, çok sinirli.
Başına vurduysa demek ki başkomiserim.
Eğitim bir on elli iki durumu.
Tamamdır arkadaşlar.
Hastaneye geçiş sağlıyoruz.
Ee, duruma üzüldük, dikkat edin kendinize.
Komiserim he helva getiririz biz karakola, merak etmeyin.
Tamam, Bekliyorum bu arada.
Komiserim, tamam.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Tanrı günahlarını affetsin, Tanrı günahlarını bağışlasın arkadaşlar.
Amin, Amin.
Bakalım
sikişten karı sikişten gitmiş amına.
Bakalım daha nelerle karşılaşacağız kesin.
Ya benim de ölümüm sikişten olsa bir gün.
O ne demek lan gerizekalı?
Karı ne <laughs> karı ne güzel gitmiş o.
Salak herif ya. Nerede?
Amına koyayım, paraşüt için para alırken iyi. Paraya el alem uçsun diye paramızı kıydık. Koyduk on beş bin doları. Geri dönüşü on bin dolar oldu. Ben devlet için mi çalışıyorum? Devlet benim için mi çalışıyor? Bir Allah'ın kulu da demiyor bu çocuk kendi cebinden ödedi amına koyayım. Uçan da yok. Orospu çocuğum hepsiyle tek tek kendim uçacağım. Yalan söylüyorsan var ya şerefsiz evladıyım. Hepsiyle ke... Seninle olmak var ya. Kim bilir. Buyurun efendim. Kaç?
Otopark yankı yapıyor yavrum.
Ses peki şarkıyı beğendiniz mi?
Şerefsiz evladı da sana dedim. Beni konuşturma.
Nasıl?
Tamam.
Nasıl yani?
Karıları ayarladın mı Ali?
Nasıl ya?
Başka
oğlum siz? Salaklar.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kalbi.
Gelsene. Gel gel.
Çok özür dilerim efendim gerçekten.
Şöyle geçsene.
Tamam.
Şimdi senden bir hareket yapmanı isteyeceğim. Şu arabaya dayan. Şöyle yüzüstü. Yüzünü dayayarak buraya.
Tabii.
Gel şu ortasına doğru.
Ben bu filmi izlemiştim.
Bu e, başkomiserim dedi ki arabam sürekli kirleniyor. Şimdi senden iki tane hareket söyleyeceğim. Bu hareketlerin özel adları var. İnternetten bak nasıl yapıldıklarına.
Tabii.
E, bir tanesi özel e, e-tamir hareketi. Bunu sonradan yapacaksın. E, diğeri de e-striptiz iki. Hadi bakayım.
Has
Arabayı biraz sil.
Ben biliyorum bu hareketleri.
Efendim ba başkomiserim o-
Sil, sil. Devam et, devam et. Sil öyle.
Manzara şuradan daha güzel.
Böyle sikiyormuş gibi duruyor ama neyse.
Sil öyle sil. Sil. Etrafını biraz temizle.
Buna da kalkma be, buna da kalkma be.
Ocağım söndü nasıl beladır. Lan ben senin üstüne ne bakıyorsun? Geç şöyle.
Uras komiserim. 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 Uras komiserim.
Adam susmayacak Uras.
Uras komiserim. Uras komiserim. Uras komiserim. Uras komiserim. Bizi bitirdin be usta. Bizi bitirdin be. Hale bakalım.
Bitirdim be.
Bizi bitirdin be kral. Allah belanızı versin sizin. Orospu çocukları sizi. Sesimi duyuyorsanız sizin götünüze koyayım hepinizi tek tek tek. Ya Allah belanızı verecek lan sizin bir gün. Sizin bir gün Allah belanızı verecek oğlum. Vallahi billahi sizin bir gün var Allah belanızı verecek, bok gibi kalacaksınız öyle.
Doruk Takin mi lan bu?
Allah kahretsin lan sizi. Hepiniz Allah tek tek kahretsin. Yazıklar olsun. Orospu çocukları işi. Orospu teşkilat konuşmak. Teşkilat te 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 amına koydum sana. Pencere kapalı çene.
Şefim benim duyduklarımı siz duyuyor musunuz?
Diğer ne kim anlamadım ben. Bir daha söyleseniz ne dedi o tam olarak orada?
Maskeli arkadaş dedi. Maskeli Aha ya.
Ha, ha anladım.
<laughs> Sizin bir arkadaşınız varmış herhalde. Sizi o geliyor.
Aha. Vay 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 vay. Vay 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 vay. İllegal herifler sizi, pis herifler.
Vay vay.
Allah kahretsin.
Allah
Yazıklar olsun lan size. Püh. Hale bak.
Kaka illegal seni.
İyi sen de kaka illegal. Kes lan seni. Kes lan sesini. Lan sus.
Sen, İşte uyumadık mı biz?
Lan gel. Lan sus. Pislere bak, heriflere bak. İllegal herifler size. Yazıklar olsun lan size.
Oğlum polis arabasında illegal biri mi var?
Size yazıklar olsun lan.
Arabayı.
Hale bak, adamlar hapis.
Kaçmayalım, kaçmayalım. Kaçmayalım, kaçmayalım. Yapma. Aa! Oğlum ne oluyor ya amına koyayım?
Kelepçeli hemen.
Hadi gidelim.
Sen iki dakika kalsana.
Niye, ne oldu?
Onun
Anladım. Aynen. Aynen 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 aynen. Siktir git üstü ya. Harbi siktir git ya. Yok öyle bir şey bu arada. Öyle bir yok yani. <laughs> Yani öyle bir
Müsaadenizle yani. Bir iki dakika verir misiniz bana?
Eee şey mi bu yani?
Kendisini uyutmam lazım da.
çok kötü şey.
Kendisini uyutmam lazım. Ona kırmızı amcıklı kızın hikayesini iki dakika anlatayım, dışarı geleceğim ben.
<laughs> Kırmızı amcık. E, bu şey değil değil mi? Eee neydi o? Let's go e, buddy daddy.
Yok yok, bu gayet normal bir şey.
E, Beyefendi.
İsterseniz dinleyin.
Dinleyelim o zaman. Şöyle ben de şuraya oturayım.
Kırmızı amcıklı kız büyük annesinin yanından çıkmış. Sonra herkesin gittiği o kafelere özenip Starbucks'a gitmiş.
iki. Ali içeride.
Starbucks'a sadece kurtun masasında bir sandalyenin boş olduğunu görmüş.
Ee, Stabil.
Masaya gitmiş. Buraya oturabilir miyim Kurt Bey demiş.
Ha?
Kurt tabii ki oturabilirsin demiş. Fakat masada, kızım horlama ya. Fakat masada tesbih, anahtarlık ve bir araç şeyi varmış, amblemi.
Çıkmadı mı?
Yok.
Ananı sikeyim ya.
Planlı planlı planlı.
Allah seni ben.
Aa! Aa!
Cabbar abi.
Aa!
Bunu ben yapsam dünyanın lafını yemiştim amına.
Başladı. Soymayalım ya. Vallahi soymayalım. Bu böyle olmaz. Ben failledim amına koyayım. O, yani bir daha böyle iki saat bekleyeceğiz burada. Hiç gerek yok yani. Hani anlıyor musunuz?
Bekleyelim yine.
Ya iki saat bekliyorsun amına koyayım.
Bir şey sorabilir miyim?
Üzülmeyin, üzülmeyin.
Uçabiliyorsunuz mu?
Evet, uçabiliyorum.
Nereye kadar?
İzleyin.
Evet, şimdi uçuş denemesi yaşanacak. Bakalım nasıl bir
İzleyin. Geliyorum. Geliyorum. Koşuyorum oraya doğru.
Gel, gel. Buraya doğru.
Tamam tamam.
Buraya doğru.
Geliyorum. Şu tarafa doğru koşuyorum.
Hadi bak.
Değil mi?
Lel.
Aha bir tane bebeği sikiyorlar şu an.
Maskeyi çıkar.
Aa o polisler çok fazla oğlum. En az var ya altı tane daha polis var.
Neredesin?
Ben ana yoldayım şu an. Polisler koşuyorlar şu an. Vuracaklar bebeği. Evet. Dört tane polis aynı adama sıkıyor şu anda. Ve bir tanesi düştü. Karşı karşıya kaldı. Karambole girmek üzere şu anda.
Gir o karambole, gir o karambole.
Ceketli bir arkadaş o da düştü. Polisler sağdan saldırıyor. Dört beş tane farklı polis var. Aman tanrım neler oluyor neler neler neler. Polis
Abi.
Başkomiserim ben şu sağda ini vereyim. Sağ olun efendim, iyi günler diliyorum.
De var, ben de var. Bakalım her türlü galiba bizde olacak, bilmiyorum. Daha gelen görmedim ben başka baktan başka. Onun ne yapıyorsun Berk? Aklımı aldın amına koyayım ya. Bir daha ne yapıyorsun sen ya? Önüne bak lan. Önüne bak lan. Bak lan dalgana.
Godfather hoş geldin. Selamünaleyküm kardeşim. Lan! Asik! Lan! Lan! Şaka yaptım. Şaka yaptım. Vallahi amca. Amcacım yemin ederim şaka yaptım. Amcacım gerçekten. As. As. Amcacım gerçekten şaka yaptım. Gerçekten şaka yaptım. Aa, aa.
Ne oldu lan? Lan? Durun lan orospu çocukları. Şuradan devam, şuradan. Dur lan dur dur. Ne oldu oğlum?
İyiler iyiler de.
Ee.
Yani.
O benim arabam lan.
Aa, arabayı götürüyorlar.
Anan avradını.
Vay piçler vay.
Lan arabayı dızlıyorlar lan.
Anana avradını, teker yok.
Senin buna niye hakkın var lan?
La.
Araba?
Teker yok.
Çıkıyorum.
Aşağı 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 aşağı.
Şefim edim, edim olarak gidelim. Evet.
Nerede?
Yok.
Burada.
Lütfen hareketsiz bir şekilde.
Bakın bakın orada.
Ama çekebiliriz. Evet.
Oh! Ne oluyor amına?
İşaretleyemiyorum.
Suspect etkisiz hale getirildi.
Cemal.